Dünyaya yayılan koronavirüs salgını dört milyondan fazla insana bulaştığı bu günlerde Çin'in toplama kamplarında tuttuğu milyonlarca Uygur Türk'ünün akıbeti ve koronavirüsünün bu kamplarda oluşturduğu ciddi tehdit bir kez daha uluslararası medyanın gündemine oturdu. Fox Haber kanalında on iki Mayıs'ta yayınlanan bir haberde Uygurların zorla tutulduğu kampların durumu dünyada daha güçlü yankı uyandırmaya devam ederken ve koronavirüsün kamplarda hayatları tehdit ettiği bir ortamda bazı ülkelerin Çin'le hala ticari ilişkilerine devam etmesi bu kampların varlığına ve oradaki insanların uğradığı zulmün devam etmesine katkı sağladığını belirtti. Avustralya James Cook Üniversitesi'nde araştırmacı Anna Hayes, Çin'de üretimin yeniden başlaması ve üretim yerlerinin yeniden iş başlaması ardından kamplarda zorla çalıştırılan insanların koronavirüs tehdidiyle daha ciddi karşı karşıya kaldıklarını bildirdi. Çin yoksullukla mücadele adı altında Uygurlara kültürel soykırım uyguluyor. Araştırmacı Adrian Zenz, Çin'in Doğu Türkistan'da yoksulluk karşıtı bir program olarak tanıtmaya çalıştığı şeyin aslında Uygurları kimliklerinden mahrum etmenin ve onları köle işçiliğine zorlamanın bir parçası olduğunu söyledi. Uygurların çalışmaya zorlandığına dair güvenilir ve sayıları her gün biraz daha artan kanıtlar olduğunu, Çin devletin itici gücü olan endüstri temelli yoksulluğun azaltılması planı kapsamında Doğu Türkistan'ın değişik yerlerinden altı yüz elli bin gencin Çin'in iş bölgelerindeki fabrikalarda çalışmaya gönderildiğini ve Çin Komünist Partisi'nin nihai hedefinin yerel halkın dini ve kültürel olarak asimile olmasını hızlandırmak olduğunu söyledi. Çin yerel yönetiminin Doğu Türkistan'da yoksulluğun azaltılması sloganı altında Uygurları asırlardır yaşadıkları evlerinden taşımaya zorlayarak toplu konutlara yerleştirilmeye başlandıkları gelen haberler arasında. beş Mayıs'taki Sincan gazetesinde yer alan haberde Doğu Türkistan'ın Kargalık ilçesinin Aktaş ve Kökyar köylerinden en az on dört bin kişinin toplu konutlara taşındıkları duyuruldu. Haberde ayrıca Karakurum Dağları'nın içlerindeki köylerde yaşayan insanlar modern toplu konutlara yerleştirildi denildi. iki bin on altıdan bu yana en az bir yüz altmış bin köylünün bu şekilde yerinden edildiği gelen haberler arasında. Araştırmacılar bunun devletin yoksulluğu azaltma bahanesiyle Uygurları kontrolü kolay bölgelere toplayarak idare etme planının bir parçası olduğunu söylüyor.
Çin'in Uygurların çoğunlukta yaşadıkları, özellikle Doğu Türkistan'ın güney bölgelerinde Melekler Okulu adı ile Uygur çocuklarını Çinlileştirmek amacıyla açtıkları çocuk yuvalarını yatılı hale getirdikleri bildirildi. Elde edilen bilgilere göre geçtiğimiz günlerde Hoten vilayetine bağlı Karakaş ilçesi Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı bir genelgede dört ve altı yaşları arasındaki Uygur çocuklarının dönüştürülerek Çinlileştirilmesi için açılan çocuk yuvalarının bundan böyle haftada beş gün olarak yatılı hale getirildiği belirtildi. Genelgeye göre aileler çocuklarını pazartesi sabah bu dönüştürme yuvalarına teslim edecekler ve cumartesi günü alarak hafta sonunda evlerinde birlikte geçirecekleri bildirildi. Bu haberin duyulmasından sonra Uygurlara yönelik bu yeni asimilasyon uygulaması sosyal medya üzerinden tartışmalara sebep oldu. Yıllar boyunca Çin'in çeşitli yerlerindeki camiler Müslümanlara Arapça öğrenmek ve Kur'an incelemek için ders yerleri oldu. Ancak Başkan Xi Jinping'in baskıcı dini politikaları başlatıldığından beri birçok ders yeri ve dil okulu kapatıldı. Hui Müslümanlar artık inançlarının ve kültürlerinin gelecek nesillere aktarılmayacağı tehlikesiyle karşı karşıya. Temmuz iki bin on dokuzda Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nin başkenti Yinchuan'da Arapça öğreten gizli bir okuldan bazı öğretmenler ve öğrenciler Kur'an'ı sakladıkları ve dağıttıkları için tutuklandı ve sorgulandı. Okuldan bir öğretmene göre yaklaşık yüz bin Kur'an'a el konuldu ve yakıldı. Kimse protesto etmeye cesaret edemedi. Eğer karşı gelirlerse tutuklanacaklarını biliyorlardı. İtalya merkezli İnsan Hakları Araştırma Merkezi yayınladıkları bir araştırmada Çin hükümetinin Uygur çocuklarına dillerinin kullanımını yasaklayarak, yanı sıra onları domuz eti yemeye zorlayarak Uygur gelenek ve göreneklerini yok etmeye çalıştıklarını duyurdu. Doğu Türkistan'ın güneyinde yerel bir okulda çalışan bir Han Çinlisi öğretmen, okulunun Uygur öğrencilere komünist ideoloji aşılamak ve onlara Çin geleneklerini uygulamak için özel bir kurs başlattığını ve dayatılan yeni zorunlulukların birinin domuz eti yemek olduğunu, devletin Uygur öğrencilere vatanseverlik ve siyasi ideoloji öğretmelerini istediğini söyledi. Uygur çocukların geleneksel Çin bayramlarında herkesle beraber kutlama yapmak ve geleneksel Çin yemekleri yemek zorunda olduklarını, çoğu çocukların bunları yemede zorlandıklarını anlattı.